Herkese selam, videoya hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bugün Kagura oynayacağım. Mid'deyim. Karşımda mid'de kim varmış? Lunox varmış. Estes'lerin olması bir tık tatsız bu arada.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hızlıca Estes'in bir amblemine bakmam gerekiyor.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Oo, oo, harika hocam, harika.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Aşırı kırılgan.
Günahlardan arınmış ruhlar çiçek açabilir.
Gel sana şöyle yardım edeyim. Şak. Tamam, sana bu kadar yardım yeter. <sighs> Tamam. Lunox değişti bu arada arkadaşlar.
Temizlerim.
Artık oynaması çocuk oyuncağı gibi bir şey. Bilmiyorum, bilginiz var mı? Canını zaten nasıl dolduruyor, şuna bak.
İlk kan.
Kanka onun XP'ni bırakmayacağım sana da.
Teşekkürler.
Hala kirlisin.
Yürütelim ara ara. Güzel.
Yeryüzüne ışık ve huzur getirmek için umutsuzluğun tüm karanlığını kucakladım.
Baba kaçalım oradan. Şöyle keselim.
Sizi gecesi gizliliğin kokusunu alıyor musunuz?
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu arada 750 kişi olduk. Kanalda da 200 videoyu geçti. <laughs> Bayağı uzun bir süredir emek veriyorum.
Az kalsın gücüm kirleniyor.
Takım arkadaşın katledildi.
İnsanlar biriktiriyorum. İyi insanlar biriktiriyorum. Benim için birçok şeyden daha kıymetli şu oyunda.
Tamam. Düşman katledildi.
Ama ölmen lazım kanka.
Düşman katledildi.
Ama ölmen lazım kanka. Minyonu da kaçırmadık. Çok şükür geldik.
Ruh bozulması da tıpkı veba gibi bulaşıcı bir şey.
Gittik, asistimizi de aldık.
Herkesin pürtemiz olması lazım.
Lunox. Yalnız böyle koridorda kalırsan olmaz kardeşim bu iş.
Harika oyun.
Acımadı ki, acımadı ki. Onun son vuruşunu alamadık.
Karanlığın içinden gün ışığına doğru.
Sorun değil. Tamam, ben de 4 oldum. Düşman kayıp.
Düşman kayıp.
Aşağı geliyor, aşağı geliyor, aşağı geliyor.
Düşman katledildi.
Aç yapraklarını.
Düşman katledildi.
Güzelsin. Tamam. Güzelsin, güzelsiniz, güzeliz.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Güzel. <laughs> Surat da güzel çıktı hocam.
Düşman kayıp.
Estes Lunox'tan geri çekil infosu aldı bu arada. Kalıbımı basıyorum bak.
Kimsenin tekrar aynı hataya Göz yumamam.
Ben de bir base gideceğim. Mana fullleyeceğim.
Her yer kaybetmiş ruhlarla dolu.
Esmer'i kestiririm. Yukarı gidersem. Bir spelline bakayım. Saf falan var mı? Yok. Flash'ı var. Midi mi itip gitsem? Midi itip gidelim. Düşman kayıp infosu tekrardan. Normalde vermeyi gerek yok. Şu yani aslında benim ihtiyaç duymuyorum ben oynarken SS diye hiç ağladığım da olmaz yani.
Yapraklar açılıyor, kokular uçuşuyor ve sonra ben yükselip çiçek açıyorum.
Evet, yukarıda ekmeği gördünüz değil mi? O ekmeğin kokusunu ben aldım.
Bu dünya koca bir bahçe ve bizlerse çiçek açmayı bekleyen aç yapraklarını.
Şu dünya büyük. Kanka ölmeyeyim.
Başka bir talihsiz ruh daha.
Düşman katledildi.
Bana güven.
Bu dünya büyük ihtimal. Esmer'in flash'ını da aldım bu arada.
Katledildi.
Az kalsın gücüm kirlenecekti.
O da benim flash'ımı aldı ama kestim. Şimdi bir daha gittiğimde flash yok. Mesela bunu biliyorum. 90 saniye yok şu an. Tekrar ona gideceğim o yüzden.
Harika oyun.
Yok ya. Az daha kesiyordu lan. Kanka düşman kayıp.
Hayat koca bir labirent. Hepimiz göz açıp kapayıncaya kadar içinde kaybolabiliriz.
Bilginiz olsun. Yolumu kesmeleri yok mu? Abi Lunox da yukarıda ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Kesemem ki. Keser miyim?
Onları ait oldukları yere geri götürmeliyim.
Düşman katledildi.
Aç yapraklarını.
2'de 2.
Şunu alayım.
Düşman katletti.
Çarpı da kaçırmıştı ya.
Yolunu kaybetmiş ruhları gözden çıkaramam.
Bunu ver.
Hepsini kurtaracağım.
Takımın bir kule yıktı.
Bunu yapacağını çok iyi biliyordum.
Bunu yapmak zorundayım.
Çıkın abi. <laughs> Avel gibi nasıl geliyor? Ultim geliyor oğlum.
Aç yapraklarını. Akurio Tersen.
O son vuruşu da alayım da. İşte hasarım yetmiyor. Galiba şey de alacağım bu arada. Esaret. Esaretin bedeli hocam.
Harika oyun.
SSU yok.
Kimsenin tekrar aynı hataya düşmesine göz Yumamam.
Seri katil.
Aynen kanka, bana bunu kestir gideyim ben.
Her yer yolunu kaybetmiş ruhlarla dolu.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Aşağıda gitmek lazım. Ver ver. Biraz hasar. Aşağı aşağı arkadaşlar. Aşağı dayanamıyorum ben, gideceğim.
Gün ışığına doğru.
Harika oyun.
Saf mı bastı o?
Saldır.
Aç yapraklarını. Hayat koca bir labirent. Hepimiz göz açıp kapayıncaya kadar içinde kaybolabiliriz.
Bunu çaldırma kanka. Tamam.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Yani Lunox iyi durumda ya şu an. Lunox bir de güçlü yani.
Bu dünya koca bir bahçe ve bizlerse çiçek açmayı bekleyen tomurcuklarız.
Senin hiçbir işim yok ki.
Aç yapraklarını.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Sanırım artık her şey için çok geç. Ruh bozulması da tıpkı veba
Harika hazır değil.
Kanka gelir keser bizi.
gibi bulaşıcı bir şey. Herkesin pür dikkat olması lazım.
Seri katil. Saldır.
Kanka ben base atacağım ya.
Takımın bir kule yıktı.
Az kalsın gücüm kirlenecekti.
Saldır.
Benim durumum fena değil bu arada. Beni bekle.
Yoldayım, beni bekle. Harika oyun.
Kanka ya. Oğlum bu yaptığın ayıp lan. Vallahi ayıp yani.
Yapraklar açılıyor, kokular uçuşuyor ve sonunda ben yükselip çiçek açıyorum. Aç yapraklarını.
Tamam.
Aa, başka bir talihsiz ruh daha.
Güzel.
Sanırım artık her şey için çok
Dertemus. Dertemus. Şaum. Dertemus.
mis gibi temiz enerji.
Önce de ellesene beni bir ya.
Işık ve huzur getirmek için umutsuzluğun tüm karanlığını kucaklıyorum.
Beni elle beni.
Bana güven.
YZ'cim. Farmını alıyorum. Benim biraz önce almıştın yani. Anlarsın ya, takas.
Toplan.
Bunu yapmak zorundayım.
Oğlum seni öldürürüm lan.
Takımın bir kule yıktı.
Birader şuraya ben bakmayayım ya. Şurada işte adam.
Hala aç yapraklarını.
Takımın lordu katletti.
O koca çok uzaktı.
<laughs> Oğlum enerjim yok. Enerji yok ki. Enerji yok.
Onları ait oldukları yere geri götürmeliyim.
Enerji sinerji. <coughs>
Her yer yolunu kaybetmiş ruhlarla dolu.
Ne haber? Bez canavarı seni. Ultim var. Her türlü oynarım bu arada. Güzel bir speller görsek.
Aç yapraklarını. Akoryo Persan.
Popol. Uza.
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Ölmedi lan.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Kardeşim. Nasıl ölmüyorlar ya?
Karanlığın içinden gün ışığına doğru.
Bir dakika içinde. Harika oyun.
Aç yapraklarını.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Öl bakayım.
Harika oyun.
Az kalsın gücüm kirlenecekti. Temizlen.
Ay ay.
Buraya kadar.
Linux oktur ya. 5600 farm var.
Gel aç yapraklarını.
Tek yemiyor Esmer.
Saldır.
Zavallı ruh.
Kardeşim ben de farm istiyorum ya.
Bir Dakika içinde. Geri çekil.
Hayat koca bir labirent. Hepimiz göz açıp kapayıncaya kadar içinde kaybolabiliriz.
Güzel bir yerden giriyorum.
Aç yapraklarını.
Ya ne güzel tuttum orayı ya.
Geri çekildi.
Ya o. Ha!
İşte bu tam benlik.
Kana susamış.
Longs ne yapıyorsun ya?
Düşman seri katile bağladı.
Her yer yolunu kaybetmiş ruhlarla dolu. Bana güven.
<laughs>
Yapraklar açılıyor, kokular uçuşuyor ve sonunda ben yükselip çiçek açıyorum.
Düşman katledildi.
Hadi lordu alalım.
Durdurulamıyor. Ulti hazır değil.
Aç yapraklarını.
Durdurulamıyor.
Başka bir talihsiz ruh daha.
Takım arkadaşın katledildi. Lord'a saldır. Özür dilerim. Ezip geçti. Buraya kadar. Seri katil.
Aç yapraklarını.
2'de 2.
Tamam.
Katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Tamam.
Durdurulamıyor. İnfaz edildi. Takımın bir kule yıktı.
Ben gidiyorum. Mana bitti abi.
Lord'a saldır.
Mana biter, ben gider.
Az kalsın gücüm kirlenecek.
Geri çekil. Lord'a saldır.
Aman'da ne var?
Geri çekil.
Aman tek yemeğe geliyor. Aynen kardeşim.
Takımın lordu katletti.
Aç yapraklarını. Bana güven. Mis gibi temiz enerji.
Saldır.
Tamam.
Sanırım artık her şey için çok geç. Zavallı ruh.
Toplan.
Aç yapraklarını.
Tamam.
Düşman katledildi.
Başka bir talihsiz ruh daha. Bu dünya koca bir bahçe ve bizler konuşmayı bekleyen tomurcuk.
2'de 2.
Kıyamam ya. Oğlum.
Zafer.
Dertemiz. Dertemiz oyun. Dertemiz. MVP yazmış. Hiç ölmedim herhalde o yüzden. 3-4 eldir bir frank oynamak istiyorum. Takıma tank main adam geliyor abi.
Sadakat, zayıfların sunabileceği tek şeydir.
Normalde asla gelmez bu arada. İçimden var ya frank oynamak geçiyor. Yok. Tank main geliyor. Ne yapacaksın? Ne diyeceksin şimdi? Alsan başka bir şey oynayamayacak. Petenkçi. Ne haber? Bir dakika, sen öyle bir açıdasın ki şu anda.
Dünya gibi bir yer beni hak etmiyor.
Şöyle sana bir tane şaplak atayım. Oo. Bir tane daha atayım. Onun ikisini de sonra şunu şöyle alalım. Sen tehlikeli bir şeye benziyorsun he. Kanka sen beni öldüreme ya.
Korkularım bana yolumu gösterecek. Korkuyu hisset.
Bay bay. O XP'leri ben alayım kardeşim. İt it.
Geri çekil.
Yoo. Bir daha vurayım. Bundan kafa kafaya kapışıyoruz da. XP öndeyim.
Geri çekil. Geri çekil.
Ne yapıyorsun? <laughs> Beyaz at bakalım. Aha. Tip atmamış. <laughs> E. E.
Mutlak güç tüm iradelerden üstündür.
İlk kan. Düşman katledildi.
Alev atışım geliyor. Ama bu da 4 oluyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Kader, zayıflar için
Düşman katledildi.
Ya şunun cana bak ya. Ben gidiyorum ya. Çok önde oynadım, birazdan damlarlar buraya.
Geri çekil.
Bir renk düşmedi farmdan. Bir base atalım artık da ya.
Geri çekil.
Baha, bana karşı çok bir şansın yok güzel kardeşim benim.
herkes güç ister. Ama
Düşman katledildi.
Evet, bunu aldık. Acaba nerede? Şimdi üst çalıda olma ihtimalini düşünüyorum. O yüzden şöyle bir şey bıraktım.
çalkantılı ruhlarınızı görebiliyorum.
Böyle ikisine son vuruş. Oradan Turtle'a kayalım. Tip.
Geri çekil.
Aldın mı kanka? Tamam.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Badank sıkılmadın mı? Sataşayım mı? Sıkıcısın kanka. Ya da dur bakayım geldi.
Yıkım, beni bütünleyen tek şey bu.
Öldün mü? İyi. Kanka. Alfa aşağıda bu arada, rahatım o yüzden. Gelen farmı da buradan karşılayalım.
Geri çekil.
Korku, insanların kalplerinde uyuyan bir kurttur.
Güzel, hızlıca geldi. Buradan ne alırsam kârdır diyerekten girdim.
Burada ipler beni benimle Astaros.
Vallahi bir şey değil mi? 100.
Benim.
<laughs> Şak.
Geri çekil.
Geri çekil bana mıydı? Ay. Sana karşı zırh kasmayacağım kanka. Bunu bir düşün. Şimdi değil yani. Şu an değil. Daha bir yıl gibi bir gerçek var. Oyun aşırı soğuk geçiyor.
<laughs> Seni gördüm.
Ne oldu lan? Ölmeyeceğim. Ölmüyorum ulan.
Biraz biraz can yenileriz. Uzaktan. Bak hala orada ya. Ya onun XP'ni aldım, ben gidiyorum kanka. Allah'a emanet ol. Bay bay. Badank. Badankçım ne haber ya? Allah'ım Badank'ın ilk itemine bak. Badank'ın ilk itemini gördünüz mü? Daha ilk itemi yok pardon.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Alfa'ymış o.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Aya geliyor, değerlendiriyor. <laughs> Bir daha vururum. Bir daha vurayım mı? Biraz yük biriksin. Buraya biri geliyor. Net biri geliyor. Biri var burada. Bu o kadar önde oynamaz.
Korku, insanların kalplerinde uyuyan bir kurttur.
Bir tek sen zekisin Bedenkçim. Alfa'yı görmeden çıkmam buradan.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Alfa'yı görmeden çıkmam diyecektim ki Alfa'yı gördüm.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Aya.
Kurtuluşun yok. <laughs> Seni gördüm.
Seri katil.
Kesin lan onu. Badankçım.
Sadakat, zayıfların sunabileceği tek şey.
Salla benim yakamı.
Takımın bir kule yıktı.
Düş yakamdan. Düş.
Geri çekil.
10 saniye ulti infosunu verelim. İyi. 200 vurdu.
Lord'la toplanın.
Aha. Bir dakika.
Kana susamış.
Kader, zayıflar
Bir düşmanı katlettin.
seni gördüm.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölmüyorum lan.
Lord'da toplanın.
Ölmüyorum ha, farkında mısınız? Beden güçlü itmeye gidebilir.
Yıkım.
Öyle bir mevzu var.
Beni bütünleyen tek şey bu.
O yüzden bir yandan da gözüm de bir yandan da haritada aslında.
Seni gördüm.
Takımın lordu katletti.
Seni gördüm.
Düşman katledildi.
Seni gördüm.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Allah'ım yarabbim.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Zıplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Vıdı vıdı vıdı. Çekirge. Öyle bir şarkı vardı. Herkes bilmez.
Kuleniz yıkıldı.
<laughs> Ay çıldırıyorum. Geliyorum sana da, geliyorum sana da. Dur, sakin ol. Sakin ol şamp. Aa.
Takım
Mutlak
Oo.
arkadaşın bir kule yıktı.
Tipi tipçim ne haber ya?
kurtuluşun yok. Seni gördüm.
Ay. Sal beni. <laughs> Nereye molu? <laughs> Kıdırma lan.
Takımın bir kule yıktı.
Dur.
Takımın bir kule yıktı.
Kudur. Kudur. Geliyorum. Oğlum gizlen ben de istiyordum ya.
Ezip geçti. Düşman katledildi. Seri katil.
Seni gördüm.
2'de 2.
<laughs> <laughs> Seni gidi kolay lokma seni. Kolay lokmalar size. Ha, phoveus aşırı güçlü ha bu arada. Ben size diyeyim yani. Karşıda Van Van mı var? Arlott mu var? Martis mi var? İşte zıp zıp bir şeyler mi var? Harit mi var? Al abi. Al abi. Al bak keyfine ya. Bak. Mis gibi mis. Bu ilk de bu abi. Bak dalgana. Oraya bir tane yansıma çıkarsın ADC için. Ya da Ayaz, ikisinden birini tercih edersin. Sonra da bir tane büyü nüfuzu koyarsın. Adaleti koyarsın abi. Çiçek. Çiçek olur yani. Neyse, video buraya kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.